Hassastır. Allah'ımız ayette bize şöyle buyuruyor. Hoşlanmadığınız bir şeyde iyilik vardır. Hoşlandığınız bir şeyde sizin için kötülük olabilir. Siz bilmezsiniz. Allah bilir. Ayetin ilk kısmında şöyle diyor. Hoşlandığınız bir şeyde sizin için kötü şey olabilir. Kötülük olabilir. Mesela çok keyiflisin. O gün çok iyi iş yapmışsın. Cebin parayla dolmuş. Hayatında hiç zina etmemişsin. Yanındaki esnaf arkadaşına gittim ve şöyle dedim. Bugün süper iş yaptım. Cebim para doldu. Gel kutlayalım kardeşim. Kutlayalım, içelim ve zina edelim ki keyfimiz böyle ölene kadar devam etsin dedi. Esnaf arkadaşım böyle bir nasihat verdi sana. İslam'dan kopuk, fantazilerle yaşayan, cüz'i aklıyla yaşayan, mürşidi şeytana tabi bir esnaf arkadaşım varsa bunları söyler. Adam da hayatı boyunca içki içmemiş, zina etmemiş. Tamam dedi ya, bir de senle geleyim, senin ortamın nasılmış bakayım dedi. Ve başladı. Her şey ufaklarla başlar, küçük şeylerle başlar. Bütün kötü ahlaklar küçük kötü ahlaklarla başlar. Gitti, bir yudum, iki yudum, bir bardak, iki bardak, ayyaş oldu. Bir kadın, iki kadın zina müptelası oldu. Hanımından boşandı, çocuklarını terk etti. Keyfine göre bir yaşam sürmeye başladı. Hayatı darmaduman oldu. Kumar oynamaktan, piyango almaktan dükkanını sattı, iflas etti. Olay nereden başladı? Hoşlandığınız bir şeyde sizin için kötülük olabilir. Hoşlandığı bir şey, çok iyi iş yaptı o gün. Ama sonuç ne oldu? Bittin. Dolayısıyla çok kibirlenmeyeceksin. Çok böbürlenmeyeceksin. Ayetin diğer kısmına temsil getireyim. Hoşlanmadığınız bir şeyde sizin için iyilik olabilir. Allah'ımız ayetin diğer kısmında böyle söylüyor. Nasıl anlatayım? Bir Türk takımı bir İngiliz takımıyla maç yaptı. İngiliz takımı Türkiye'ye geldi. Türk takımını perişan etti. 3 tane attı. Biraz beyin fırtınası yapalım. Bu ayet-i kerimeyi daha iyi anlamak açısından. Çok iyi düşünün. Türk takımı İngiltere'ye gitti. İngiltere'de canını dişine taktı. Koşturdu, etti, kendini hırpaladı. Rakip vurdu, direkten döndü. Vurdu, kaleciden döndü. Karşı karşıya atamadı. Türk takımı 4 tane attı. Ve 4-0 İngiliz takımını eledi. Bütün Türkiye'deki taraftarlar ayağa kalktı. İşte Şampiyonlar Ligi'ne girdik. İşte biz İngilizleri böyle yaparız. Keyif içinde herkes. Tak, gecenin 12'sinde kulübe bir faks geldi. Kendi liginizde usulsüzlük yaptığınızdan dolayı Şampiyonlar Ligi'nden diskalifiye edildiniz.
Şimdi bu takımın taraftarı 100 tane adam kalp krizi geçirir mi geçirmez mi? Bak şimdi normalde bu takım ne oldu? Elendi. Elendikten hemen sonra ne açıklama geldi? Elendiniz. Tamam kardeşim, güzel. Zaten elenmiştik. Ama elenmeseydi ne olurdu? Çok acı bir olay olur muydu olmaz mıydı? Etrafımda bu takımın fanatikleri var. Kalpten gidecek adamlar biliyorum. İngiliz takımını eliyor, tarihte bir iki gerçekleştiriyor, peşinden de diskalifiye ediliyor. Kalpten gider. Nasıl olur böyle bir şey? Tam da bir rüyayı yaşıyorduk. İşte bu dünya rüya zaten. Bu dünya bir rüyadan ibaret. Ayet şöyle bitiyor. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Dolayısıyla kul dini disiplinli bir şekilde yaşayacak, başına gelen her şeyin Allah'tan olduğunu bilecek ve ona teslim olacak.